Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ürik asit vücudumuzda metabolik bir artık olarak üretilebilen bir asittir. İdrarımızın içerisinde %5 ila %25 arasında değişkenlik gösterebilen oranlarda bulunmaktadır. Fakat yeterince kuvvetli bir asit değildir. Eğer bu asit çok kuvvetli bir asit olmuş olsaydı her tuvalete çıkışımızda bize İstiklal Marşı'nı tersten okutturabilirdi. Şükür ki durum böyle değil. Sitrik asit denince akla ilk gelen limon yaklaşık %8 oranında sitrik asit içerir. Hepinizin limonu elma gibi yiyen ya da limon deyince bile eli ayağı çekilen arkadaşlarınız olmuştur. Evet, limon insanı biraz buruştursa da içeriğindeki sitrik asit listemizdeki gücü en zayıf olan asitlerden birisidir. Gücü zayıf olmasına rağmen pas sökme ve paslanmaz çeliği saflaştırma işlemlerinde oldukça işe yaramaktadır. Bunun dışında limonun yanı sıra sitrik asit bazı yiyecek ve içeceklerde de bulunabilmektedir. Hidroflorik asite bakıp listede alt sırada olduğundan dolayı onu küçümsememeniz gerekir. Çünkü 1700'lü yıllarda onu üreten ilk kimyagerler onun kesinlikle tehlikeli olduğunu kayıtlara geçirmişlerdi. Sebebi ise onun cam ve metali bile eritebilme özelliğiydi. Hidroflorik asit onunla temas ettiğinizde aşırı toksik bir etki gösterir. Bunun sebebi ise kanınızın içerisinde bulunan kalsiyum ile etkileşime girerek kalp krizini tetikleyebilme riskidir. Ve bunun en korkunç tarafı ise beynimizde bulunan nöron hücrelerini yok edebilmesidir. Ve öyle ki kemikleriniz içten içe bu sinsi asit tarafından kemirilirken hiçbir şey hissetmezsiniz. Nitrik asit sıklıkla gübre ve plastik yapımında kullanılır. Ve aynı zamanda içinde bulunan nitrogliserin dinamitlerde aktifleştirici olarak kullanıldığında büyük patlayıcı bir etkiye sahiptir. Nitrik asit ile direkt temas ettiğinizde derinizde şiddetli bir yanma, beraberinde lezyonlar oluşmaya başlayacaktır. Eğer bir şekilde onunla temasınız bulunursa acil bir şekilde gidin ve temas eden bölgenizi bol su ile en az 15 dakika boyunca yıkayın.
Sülfürik asit renksiz ve akışkan bir kıvama sahiptir. Bu durum onu üretim sektöründe çokça kullanılan asitlerden biri haline getirmiştir. Sülfürik asit listenin başındaki diğer asitlerden daha kuvvetli olan ilk asittir. Çünkü onun asidikliği ve aşındırıcılığı listenin başındaki asitlere göre daha fazladır. Su ile karıştırıldığında tehlikesi daha az hale gelir. Sülfürik asit aynı zamanda Venüs gezegeninin zehirli atmosferini oluşturan toksik gazlardan birisidir. Bundan ötürü Venüs'te dünyadaki gibi serinletici ve manitayla el ele gezintiye çıkabileceğin yağmurlar değil, altında kaldığında sizi eritecek sülfür yağmurları yağar. Anın ölümsüzlüğüne inananlar için kaçınılmaz bir fırsat. Hidroklorik asit çok yönlü bir asittir ve kimyagerler asidin bu çok yönlülüğünü oldukça iyi kullanmışlardır. Tarih boyunca 1000 yıldan fazla bir süredir bu asidin organik materyallerden elde edilmiş hali demircilik faaliyetlerinde kullanılmıştır. Ha şimdi lan oğlum midede bundan yok muydu amına koyayım diyecekler demesinler. Çünkü midemiz de yediğimiz yiyecekleri parçalamaya yardım eden hidroklorik asidi doğal olarak üretmektedir. Şimdi bir de lan yalancı demiri eriten asit mideye nasıl bir şey yapmıyor diyen arkadaşlar da çıkabilir. Onlar da demesinler. Çünkü bu asidin mideyi eritmeme sebebi mide duvarının sahip olduğu özel mukus tabakasıdır. Listemizdeki ilk süper asit klorosülfürik asittir. Bu asit su ile şiddetli bir şekilde reaksiyona girmesiyle bilinir. Klorosülfürik asit verimli olması için sülfürik asit ve hidrojen klorinin tepkimeye sokulması sonucu elde edilmiştir. Bu işlem düşük güce sahip bir asidi bir süper aside çevirmektedir. Bu tepkime işlemi gerçekleştiğinde ortaya bir asidik duman da çıkar. Hani Mumya filminde işçilerin garip bir dumanla yanarak eridiği sahne var ya, onu hatırladınız mı? İşte bu tepkime sonucu ortaya çıkan asidik dumana maruz kalırsanız eğer oradaki erimiş işçilerle çok benzer bir hale gelebilirsiniz. Aman dikkat edin. Perklorik asit roket yakıtının bileşenlerinden birisidir. Bu alanda kullanımı dışında endüstride sıklıkla kullanımına fazla rastlamayız. Bunun sebebi ise aşırı toksit olmasından kaynaklanır. Öyle ki kristal hale geçtiğinde kendiliğinden patlayabilir ve bu durum üreticiler için risklidir. Perklorik asidi solumak ağır beyin ve akciğer hasarı sonucu ölüme sebebiyet verir. Triflik asit saf sülfürik asitten 1000 kat daha güçlü bir asittir ki bu dünyadaki en güçlü asitlerden birisi demektir. Bu asit ekstrem derecede aşındırıcı bir etkiye sahiptir ve ona temas ederseniz temas eden bölgeniz anında erir. Solumanız halinde ise sonu ölüme giden acı verici spazm ve kasılmalar yaşarsınız.
Listedeki bir diğer süper asit ise karboran asittir. Ancak bu özelliği ile listenin üstlerinde olmasına rağmen onu diğer süper asitlerden ayıran bir özellik vardır. Yan reaksiyonlar sonucu elde edilmediği için bu asit dünyadaki en güçlü solo süper asittir. Bu asitler çıplak deriyle işlenebilir. Genellikle tencere üzerinde bulunan yapışmaz teflonlar bu asidi içerebilir. 1960'larda James Conant adlı kimyager abimiz bir gün düşünürken durdu ve dedi ki ben öyle iki süper asidi tepkimeye sokayım ki süper manyak güce sahip bir asit ortaya çıksın. Ve bunu dedikten sonra birkaç süper asitle deneme yaparak en sonunda bu asidi üretti. Bu asidin adının sihirli asit olmasının sebebi ise bir yılbaşı partisinden sonra yaptığı deneyde bu asidi elde etmiş olmasıydı. Kimyager abilerimiz ilk olarak bu asidin içerisine parafinden yapılmış bir mumu atarak anında erimesine şahit oldular. Ve aman tanrım dediler. Diğer süper asitler gibi bu süper asit de insanla teması halinde ciddi yaralanmalar ve ölüme sebebiyet verir ve hiç şakası yoktur. Ve sıra listede bir numara olan dünyanın en güçlü asidinde. Floroantimonik asit dünya üzerinde varlığı bilinen en güçlü asittir. Bu dakikadan sonra bu asidi size ben değil kendisi anlatsın. Ne kadar zalim bir asit, öyle değil mi? Floroantimonik asit kendisinden 100 trilyon kat zayıf olan bizim emektar H2O ile tepkimeye girdiğinde şiddetli bir patlama meydana getirir. Havanın içerisindeki su molekülleri ile temas ettiği anda bile şiddetli bir şekilde patlar. Bu sevgili asit önüne gelen her şeyi yiyebilir fakat bir tanesi hariç. Teflon. Ama hiçbir asit rakının ciğeri yaktığı gibi yakamaz.